İlişkilerde şunu çok duyuyoruz, değil mi? Konuşmak isteyen bir hanımefendi, işte konuşulacak bir şey yok, tartışmak istemiyorum falan diyen beyefendi. Konuşmayı tartışma olarak algılayan ya da tartışmayı kavga olarak anlayan beyefendilere buradan seslenmek istiyorum. Biz kadınlar kendilerimizi ifade etmeye çalışırken aslında şunu demek isteriz. Senden vazgeçmemek için seninle olan problemimi sana aktarıp bununla bir çözüm üretebilirsek duygularımı tolere edebilirim ve seni bir rafa kaldırmam ya da senden uzaklaşmam ya da kendim çözmek zorunda kalacaksam senin hayatımda neden tutuyorum? Bu soru işaretine girmemek için şunu deriz aralıklarla. Bir problemim var ve bunu tartışmak, konuşmak istiyorum. Sen de kapı duvar olursan o zaman o kişi seninle konuşamadığı şeyi büyütür. Hatta belki bundan beslenir. Hatta araya soğukluk girer. Siz de bu kadar işte işimin gücümün arasında sorunum varken seninle nasıl uğraşacağım dememelisiniz. Kaybetmek istemiyorsanız dememelisiniz. Bu birincisi. İkincisi, ilişkiler zaten tanıklık etmek sürecidir. Yani ben senin iyi gününe, kötü gününe, iyi anına, kötü anına, düşüncene tanıklık etmek için yanındayım. Sen de benim için aynı şekilde. Peki ben tanıklık edilmemek üzere, yani susturuluyorsam beni tanımıyorsundur. Yani ben orada role bürünüyorumdur. Arka planda çalışan asıl meselemi gündeme getirmemek için senin beni durdurduğun ve açtığın dosyadan devam etsem de o orada çalıştığını hatırlaman gerekiyor. Yani tanık ol, şahit ol. Ben seninle yaşarken şundan mutlu olup gülümseyebiliyorsam, şundan üzüntü duyabiliyorsam bunu ilk senin bilmen gerekmez mi? Senin bunu öğrenmek için hevesli, var olan bir düşünce şeklini ona uydurabilmek için de farkında olman gerekmez mi? E sen bilirsin. Öyle diyoruz. Artık hanımlara buradan sesleniyorum. Kendinizi böyle yırtarcasına dinle beni, anla beni diyorsanız karşınızdakine önceliğin ne senin? Öncelik kimde diye sormak gerekebiliyor. Evet, buradan seslendik. İnşallah anlaması gerekenler anlar, anlamaması gerekenler zaten o yola girmiş devam ediyorlardır. Hoşçakalın.